Komiser hanım hakkında soruşturma başlatıldı mı? Silahını, kimliğini teslim etti mi?
Etti evet.
O zaman emniyetten çıksın. İfadesini yarın savcılıkta alacağım.
Savcım, kamera görüntüleri hazır.
Anladım, tamam. Ben gidiyorum.
Evet ben bırakacağım seni. Bekle beni, tamam. Konuşuruz.
Sağdaki ev benim. Şu ikinci katta oturuyorum.
Aa. E güzel. Nezih mahalle.
Güzeldir. Gel bir kahvemi iç istersen.
Aa yok, başka zaman. Nasıl oldun sen, daha iyi misin?
Hala aklım almıyor. Böyle bir hatayı nasıl yaptım ben bilmiyorum.
İnsanız Hande. İnsan hata yapıyor. Herif zaten kafaya koymuş. Benim silahımı da alabilirdi.
Leyla komisere çok alındım. Ya bile bile yaptığımı söyledi bana.
O tanımıyor seni.
Ya bana köstebek olduğumu söyledi.
Hande ben kefilim sana. Bu ekibe ben dahil ettim seni. Tamam. Ağlama artık. Yeter.
Tamam.
Bak ben senin hep arkanda olacağım. Seni hiç yalnız bırakmayacağım. Bu olaylar geçecek. Sen tekrar ekibe geri döneceksin, merak etme.
İnşallah.
Hadi git dinlen biraz.
Tamam. Ben, ben çok özür dilerim.
Yok tamam, konuşmayalım bunu. Belki ben sana yanlış bir mesaj vermişimdir. Zaten kafan dağınık. Biz bunu unutalım. Olur mu?
Tamam.
Görüşürüz.